Tamam. Arkadaşlar selamünaleyküm. Çoktandır video çekmiyorum. Hemen hemen bir buçuk sene oldu. İlk videomuzu Şükrü abiyle yapak. Ee, biliyorsunuz ben köpekten yıldım. Bu köpekçilerin lafı yüzünden artık.
Ses alıyor mu?
Yani şeyden çıktım. Çizgiden çıktık. O yüzden az köpek besliyorum şimdi. Şükrü abi de bizim gibi birisi. Bugün de Şükrü abiye geldik. Böyle misafir olduk. Sağ olsun bize de e, bir dişi köpek hediye etti. Bundan sonra sadece hayvanın ırkı devam etsin diye.
Kanı senden gelme.
Ondan sonra kanı bizden gelmeymiş. Şükrü abinin kendi köpekleri de çok iyi bu arada. Ee, yani onlar da onlardan kalmaz, o da ondan kalmaz. İki tarafı da çok iyi. Kendi de yavru almış. Bu arada Şükrü abinin çok güzel koyunu var arkadaşlar. Ee, bu bölgedeki arkadaşlar boş boşuna ta Sivas'a yorulup gelmesinler. Aynı bizim koyunun aynısı Şükrü abide de var.
Aynen.
Aldığım yerleri, ünlü koyuncuları senin hep akraban, eşin, dostun onlardan alıyorum ben zaten Barış.
He. He. Ondan sonra yani bu bölgeden koçluk kuzu alacaksanız ta dört yüz kilometre gitmenize gerek yok. Gelin Şükrü abinin burada on numara koyunu var, on numarada koçları var. Kangal'a gidip ne alacaksanız burada da aynısını alabilirsiniz arkadaşlar. Ben biliyorsunuz öyle e, bir adam için bir şey söylemem. Gerçekten iyi olduğu için söylerim. Köpek iyiyse iyi derim, kötüyse kötü derim. Sonra Şükrü abinin de e, köpeği gerçekten on numara. Diğer köpeklerinden de bir tane verecek bana sonra damızlık.
Evet vereceğim, sıkıntı yok.
Ben her adamdan da damızlık hitabım abi.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
<laughs> Yani kan katmak çok farklıdır.
Aynen öyle.
Ama gerçekten burada dağın başında yapıyor bu işi. Ee, bir de Şükrü abi memur çocuğuymuş. Yani sonradan bu işi öğrenmiş. Değil mi?
Evet, hiç koyunun kesini bilmek iki binden bu yıla kadar.
Doğru mu? iki bin de epey zaman abi, yirmi beş sene.
Evet. yirmi beş senedir yapıyoruz.
Çeyrek asır geçmiş.
Memur çocuğuyuz.
Aynen.
İlk koçumu geldim Sivas'tan aldım.
Ondan sonra
Koyunumun ırkı oradan hep meşhur insanlar. Adil amca, Özgür Özkan, Seyit amcagil.
aynen.
Hep onlardan, sizlerinkinden.
Ee, şimdi sonradan yapmış ama köpekleri gerçekten dağda görmüş. Mevzu onu dağda yaşamak zaten. Dağda görüp yaşamayan adam da ondan hiçbir şey anlamaz.
Evet. Evet.
Şimdi biz köpek aslında neyi tarif etsek çok tarif ettik.
Evet.
Tariften bu işler olmuyor. Onu yaşamak lazım sadece.
Aynen öyle. Aynen yaşayan bilir.
Sonra, yoksa köpeğin ağzı şöyle olacak, burnu böyle olacak, kıçı şöyle olacak lan bir yere gidemezsiniz. Yani onu yaşamanız lazım. Onda düzgün bir köpekten yaşarsanız köpeği öğrenirsiniz işte. Şükrü kardeşime de düzgün bir köpek düşmüş. İyi yaşamış, iyi görmüş.
Evet. Evet. iyi yaşayan.
Ya hayvan da zaten e, deneyimdir yani. Bu sene bu koçu katarsın, ondan kuzular çıkar. Değil mi?
Evet. Evet.
Bakarsın ne çıktı.
Soy önemli. Gen, gen önemli.
Soy.
Kan önemli.
Ondan sonra gelecek sene şunu yaparsın ama burada gerçekten köyden uzakta aynı bizim yer gibi.
Evet.
Burada bunu yapmak da zor. Bayağı da bir koyun var herhalde Şükrü abi.
Evet. beş yüz anaç koyunumuz var.
Maşallah abi.
Allah herkese versin. Bizim de Allah'ın. Emek veriyoruz. Dört kardeş. Kaç kardeş?
Dördüncü de buradasınız.
Evet. Dört kardeş. yirmi baş oranında biz bir arada yaşıyoruz.
Maşallah abi yani
yirmi baş oranda bir arada yaşıyoruz biz.
zaten o birlikte olmasa yapamazsın abi.
Büyük baş, küçük baş. Evet.
Tek kalsan yapaman yani.
Büyük abileri benim. Böyle yapıyoruz. Sen de misafir etme, misafir olma sebebini de söyle. <coughs> Köpeğin için, köpeğe hediye ettim ben sana. Kancıyı. Senin köpeğin cinsi.
Evet.
Mart ayında Sivas'tan getirdim.
Hı hı.
Tekrar size hediye ediyorum ben. Yavru almak için.
Sağ olasın abi yani.
Ben de teşekkür ederim. Verdiğiniz yavru aldım. Beni kırmadığınız için ben de geri tekrar size hediye ediyorum.
Sağ olasın abi, çok sağ ol.
Soyu sürsün diye.
Yani her adam da ona hediye etmez ha.
Evet. Ya her şey para değil kardeş ya. Her şey para değil.
<laughs>
Ben çok gördüm. Adam benim e, köpeğim kurt aldı diyor. Hiç alakası yok.
Değil mi?
Evet, alakası yok. Biz yedi sekiz yüz koyun gidiyoruz. Çobanlığı acemi. Bugüne kadar daha bir koyunun yabani bir hayvandan telef olduğunu görmedim.
Hiç zarar görmedi yirmi senede.
Bunu bilen biliyor. Hiç zarar görmedi. Bilen biliyor.
O meşhur Haymanalı da sendeymiş herhalde abi.
Aynen benim. Hep onun soyundan işte o Haymanalı. Haymanalı bu Çorum civarında, Kırıkkale'de, her tarafı çevre illerden bilmedik insan yok. Bana çok para teklif ettiler, ben vermedim.
Ya zaten sevdiğin köpeğe vermezsin abi ya.
Her şey para değil. Evet, ben para şey değil. Benim koyunum gidiyor. Para, her şey para değil. Barış.
Ya zaten şimdi kötü bir hayvan olsaydı dedin al götür hemen bunu.
Evet.
Gereği yok.
Aynen öyle.
Ama iyiymiş ki sende kalmış yani.
Evet. Hı hı.
Ölene kadar da sendeymiş herhalde değil mi abi?
Evet. Ölene kadar ben de koyunun içinde öldüm. Koyundan geldi. Biz de koyun kıracaktık. Koyunun içinde öldü. Koyunları yalıya yalıya. Koyunları kokluya kokluya canı çıktı. Öyle hastasıydı. Sanarsın ki koyundan doğum yapmış bu köpek.
Vallahi hani iki saattir, üç saattir buradayız, iki üç saattir ee, üçünüz de o Haymanalı yanına diyorsunuz. Demek ki çok güzel bir şeymiş yani.
Evet. Herkes anlatıyor.
Aynen.
Çevrede herkes koyuncular bilir.
Evet. Koyunculuk nasıl gidiyor abi?
İyi. Biz iyi. Ekmeğini yiyoruz. Allah bereket versin. İyi, güzel.
Yani sonradan gelip koyunculuk yapıp kolay kolay ayakta duran yok değil mi abi?
Yok.
Siz gerçekten başarmışsınız.
Ya sabır önemli. Biz çobana para vermiyoruz. Kendimiz güdüyoruz.
Hı.
Kendimiz güttüğümüz için de para kazanıyoruz. Bir çobanın aylığı yirmi beş otuz bin lira, elli bin lira. Bir tek maaşıyla bitmiyor.
Evet.
Telefonu, konturu, ekmeği, şunu bunu. Yabancılar bazısını telef ediyor. Zaten onlar da ülkeyi terk ediyor. Ben kendim Koyun Keçi Birliği'nde yönetimindeyim. Gittikçe üyemiz düşüyor. Bu daha evet.
Azalıyor diyorsun.
Gittikçe kıymete binecek. Çünkü azalıyor. Yeni nesil köyde durmuyor. Biz yirmi baş oranta yaşıyoruz. Dört kardeş bir arada.
Hı hı.
Duruyoruz, geçiniyoruz. Güzelce memnunuk biz. Para da kazanıyor. Kazanmıyor desek yalan olur. Seni kandırırız ama Allah'ımızı kandıramak.
Ne güzel abi.
Kazanıyoruz.
Ne güzel abi.
Ben herkese diyorum yapın kardeşim. Adam yapıyor. Diyor ki ben para kazanamıyorum. Varsın barış yapmasın diye. Bu işe merak etmesin diye insanlar.
Sizin e, koyuncular arasında da hani bizim köpekte
Heh.
Aynen aynen.
olduğu gibi her, her kimse kimseye istemiyor abi, nasıl işte o.
Aynen.
Şimdi burada gidip sorsak desek ki Şükrü abinin koyunu nasıl desek, ya onun koyunu neye yarar derler.
Ya zaten öyle kararlıyorlar.
Aynen öyle.
Köpe de.
<laughs>
Barış şimdi bir de şu var. Hani ben sizin oraya çok geliyorum. Geldiğim yerlerde biliyorsun sizin oraya.
Aynen.
Şimdi sen basar da Sivas'tan buraya gelir misin? Niye geldin şimdi? dört yüz beş yüz kilometre. Benim evimin önü senin altı yüz kilometre bak.
Abi şimdi niye geldim ben sana söyleyeyim. Şimdi
Irkını bildiğin için. Doğru mu?
valla yani ilk başta ırkını bilmiyordum işin doğrusu.
Evet.
Sadece fotoğrafını gördüm. Fotoğrafını görünce dedim ki bu güzel bir hayvan.
Kan çekti.
He, kan çekti yani direkt.
Kan çekti.
Ondan sonra abi bunu verir misin dedim. Şükrü abi de dedi ki kardeş gel hediyem olsun dedi.
Bana WhatsApp'tan ne dedin yazdın. Kardeş kaç para istiyorsun? Benim hediyem olsun. Para her şey para değil dedim. Ben seni birebir tanıyorum.
Ondan sonra gel hediyem olsun dedi Şükrü abi. Yani dört yüz kilometre yol işte sabahtan beri
Evet.
Arkadaşlar.
dangur dungur dangur dungur geldik yani.
Evet. Allah razı olsun.
İşte bu bir heves yani.
Memnun oldum ben.
<coughs> Vallahi ben de çok memnun oldum abi. Bu arada daha çok davarı sen yayıyorsun herhalde abi.
Yani Nuh yayı.
Evet ben yayıyorum.
Evet, Nuh oraya da.
Ben gidiyorum.
Ben demin dedim ya, şimdi o senden daha iyi biliyor.
Hı hı.
<laughs> Aynen.
Anlat.
Bizim evde de mesela benim küçük kardeşim aslında benden çok şeydir yani.
Konuş.
İlgileniyor.
Hı hı.
He. Çünkü o devamlı itten dağda. Ben genelde belki işlere bakıyorum, o görüyor.
Aynen.
Mesela çoğu şey, he, o daha iyi biliyor.
O neyle karşılaştığını daha iyi biliyor. İş çok süper ya. Bir de Özgür de deyince, Panter'in ırkından geliyor deyince bu başkasına vereceğiz dedik, ara geri gitsin şeyimize.
Hı hı. Aynen. Şimdi biraz önce bir tane dişiden bahsetti abi.
Barış'a.
<coughs> Küçük bir dişiydi.
Evet evet küçük.
Doğru mu?
Çok küçüktü. Ha. Şöyle bir şeydi.
Ee,
elli santim belki.
ama dedi ki köpek gerçekten hani boğuşmuş ve boğuşma kanı var üstünde. Yani fotoğrafını gördük biz. Ee, şimdi o fotoğrafı göstersek hayvanseverler gene bize kızar da.
Hı hı. Boyu çok ufaktı ya.
Ondan sonra boyu ufaktı diyor ama kurttan teke tek boğuşuyordu diyor.
Evet. Ben buna canlı şahitim yani.
Ben de dedim ki heh,
Yanımda şeyler de var yani.
O zaman kameralı telefonlarımız yoktu.
Arkadaşlar da var.
Bir de biz böyle sosyal medyayı öyle benim köpeğim şöyle böyle bir, biz sosyal medyayı çok kullanan bir insan değiliz.
Şey yoktu. Sosyal medya yoktu. Yani önceden yani artık da Face olsun veya o şey yoktu yani.
evet. E, boğuyordu orada kalıyordu önceden.
Ha.
Evet.
Şimdi var o.
Bunu e, burada arkadaşlar var.
Kameralı telefon yoktu.
Küçük Erikli köyü var yakınımızda. Ben onların arazide gidiyorum. Onlar da şahit yani köpeğe.
Evet.
Onlar çağırdı beni. Gittim dişi yalnız boğuşuyor ya.
Teke tek boğuşuyor yani.
He, şöyle boyu da şöyle bir şeydi.
Ee, şimdi böyle bir dişi de gerçekten binde bir çıkar dedim ben mesela Şükrü abiye.
Ben onu alıcıya verdim. Evet.
Evet.
Ee, belki çoğu adama inandırıcı gelmez ama gerçekten bin tane dişi toplayın. Anca onun bir tanesi yapar o işi.
Bak.
Hele ki bugün e, hani az çok biliyor insanlar. Bunu gerçekten anlayan anlıyor. Ama anlayamayana ne anlatırsan anlatamazsın. <clears throat> İnternetteki kurtçu, hani kurt, şimdi şöyle oldu. Önce kangal kangal diyorduk. Ben dedim ki kangal neyse kurtçu olur dedim. Ondan sonra her taraf kurtçu oldu. Şimdi de herkes kurt boğdurmaya başladı.
Hı hı.
Evet.
Aslında o kurt diyenlerin yüzde seksenine bakıyorum hepsi yalan abi. Tamam mı?
Aynen.
Yani babam diyor ki yani yalan söyle ve söyleyip bu iti karalamayın, karalamayın. Buna diyor daha da zarar veriyor diyor.
Evet.
Bak o e, sözünüz
Ondan sonra, ama şu adam diyor ki mesela Dişi diyor teke tek kurttan boğuşuyordu. Ama dişinin kanına baktığında hakikaten teke tek boğuşmuş ve teke tek kanı var. Yani onu şimdi size anlatamam. Yani onu baktığın anda görmen lazım. Bu da tecrübeyle alakalı yani.
Şimdi şöyle o dişi bu dişiyi verdi.
Hı hı.
Gramadı çok, o da bir çok saygılı bir abimizdi. Gramadı verdi bu. Ve o dişiden sonra dişi getirdik. Yeriştirdik. Yani kurduna boğuşan dişi görmedim ondan beri.
Evet.
O günden beri. Ha, hayvanımı kurda vermediler ama koyunlarımı.
İşte binde bir olur abi.
Ama o dişi tutacak dişi gelmedi bir daha.
İşte o çok iyiymiş abi. Çok çok iyi. Mesela <clears throat> şöyle bir algı var ya. İşte köpek bu kadar olacak ki kurdu boğsun. Hani kurdun boyutlarına göre köpek hesaplıyorlar. Diyorlar ki işte kurt bu kadarsa köpek ondan biraz iri olması lazım ki kurdu boğsun. Bundan bunun alakası yok. Ona bakarsan sporcu vardır bu kadar eşek kadar adama vurulmaz bayıltır mesela.
Aynen öyle.
<laughs> Ondan sonra yani bu bundan alakası var. O boyutlarla hiçbir alakası yok o işin. Yürekle alakası var.
Şey de vardı. E, Barandı. Sosyal medyada da görünür. Barandı. Böyleydi. Bir metre boyu vardı. yüz on santim uzunluğundaydı.
Hı hı.
Kurda, kurduna hayatta boğuşamıyordu.
Evet.
Koşamıyordu.
Kıçını kaldıramıyorlar.
Evet.
Barış bir de bir şey söyleyeyim.
Bir de Malaklıydı ya.
Bir de bir de ben şunu söyleyeyim.
Malaklıydı. Kırmaydı yani malaklının.
Bizim bu haymanalı köpeğe Nuh sözüm ona eşya bağlıyor.
Evet.
Köyde kimsenin köpeğini boğmasın diye. Komşu köpeğe bırakıyor köpeğe. Geliyor benim köpeğe yükleniyor. Benim eşek de var ya köy çıkana kadar. Abi o köpeğe yapışıyor. Eşek bunlar boğuşurken eşek sesten ürküyor. Benim haymanalayı sürüklüyor ve o dişleriyle o köpeğe sürüklüyor. Bırakmıyor.
Gene de bırakmıyor.
Evet.
Bırakmamış. yüz yüz elli metre sürüklemiş. Eşek kaçıyor onların sesinden. Eşek haymanalayı çekiyor benim.
Hı hı, mecburen.
O da dişlerini kilitlemiş köpeğe asılıyor. Koca köpeğe. Çeke
Ama alıp
Öyle
çeke götürüyor.
gidiyor.
Alıp gidiyor.
öyle bu şey.
Eşek onu sürüklüyor, o da onu sürüklüyor. Böyle çenesi sağlam bir köpek.
Ama bir şey vardı ki böyle boğuşarken ayırt demiyorduk biz onu. Ya gıdının altına çakmakla yakıyorduk ya bir ot parçası yakıp böyle bıraktırıyorduk hayvanı. Canı yanmayınca bırakmıyordu yani.
Hı.
Yansa da yine bırakmıyor.
E, böyle istersen o kadar sopayla vur yine şey etmiyordu yani. Ya da böyle dişlerin arasına sopayı sokup açacaktı.
Hı.
E, şimdi o nasıldı biliyor musun? Böyle bunu düellerdi. O adama bir kim tutardı? Sopayı kim vurduysa.
Hı.
Unutmuyordu.
Unutmuyordu o adamı. O adam karşıdan sesini duysun. Buradan hemen zorluyordu. O kişiyi.
Var olsun isterse.
Dostunu da düşmanını da biliyor abi.
Hı hı. Çok felaket bir diyor.
Bizim kilidimiz idi ya. Silah taşımana gerek yok olduktan sonra.
Kim, aynen öyle.
Yoksa burada dağın
Kim
He.
başında bak kaç senedir, yirmi senedir koyunculuk yapıyor
sopa atarsa atsın yani adamı
Evet.
diyor.
biliyordu yani. O kadar da cesaretliydi.
yirmi beş senedir ömrümüz bundan geçti. Ben burada ayrı zamanda sizin Sivas'a da selam söyleyeyim. Kamber Selva abiye, Özgür Özkan'a Küllük Köyü'nden, e,
Aziz amcaya.
Özgür Özgür Özkan'a, Özkan Yüksek'e buradan selamlarımı sunuyorum.
Arkadaşlarım bunlar.
Değil mi? Sen bizim
Evet.
Azim amcayı da Hamza amcayı unutma.
orayı hep tanıyorsun zaten.
Koç, koç, koç aldım.
He tanıyor.
Barış'ın akrabaları aynı zamanda.
Evet, sağ olasın abi.
Evet. Ben de teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık.
Duran, Duran abine de çek.
Ben teşekkür ettim abi, çok sağ olun.
Getirdiğin hediye koçtan dolayı da teşekkür ederim koçluktan. Allah razı olsun.
Sağ olasın abi.
Sen de bizi kırmamışsın, getirmişsin.
Ben de yazın Şükrü abiden alacağım bir tane koç.
Allah nasip ederse benim değil senin.
Tamam.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Tamam abi.
Oğlum.
Sen de geç yanına istersen. Ben alayım seni.
Nuh çeksin seni. Salı.
Çok güzel abi maşallah.
Geç ben sen de çekeyim.
Sağ olasın abi.
Nuh çeksin.
Getirsin bana.
İkimiz durak. Arkadaş çeksin. Sa e, internet.
Dur ben çekeyim abi bunu biraz.
O, bu simit kuyruktur. Bunlar simit kuyruk. Orijinal. Al oğlum. Bunlar simit kuyruk.
Bu da Haymanalı'nın torunu değil mi abi?
Hayman Allah. Hayman Allah. Alaş gel oğlum. Gel. Buradan hadi gidelim, oradan gidelim. Bu da onun oğlu. Ya köpekler bağlı olduğundan.
He.
Köpekler bağlı olduğundan yani hareketleri.
Abi olsun, o bir şey olmaz. Biz onun etine bakmıyoruz.
Alaş gel.
Simental değil ya bunlar.
Yok yok. Hareketleri, tipleri.
<laughs>
Şimdi zincirde bağlı dururken şeyler daha, daha da daha farklı.
Onlar daha da daha farklı gözükür, onu biliyorum.
Hareketleri falan değişik.
Kurt yıkanlar bunlar değil mi abi?
Bunlar. Ya yavruyken.
He, biri buydu videodaki.
O, bu, bir de yukarıdaki.
Bir de birisi de yukarıdaki.
He. Birisi de öldü. Bu yavru da sana hediye ettiğimiz senin kendi köpeğin kanının yavrusu. Barış.
Evet.
İki yavru yavruladı. İki yavru yavruladı.
Mınık.
İki yavru yavruladı. Bunlar dokuzuncu ayın en iyi. Dokuzuncu ayda yavruladıydı.
Bunların baba tarafı Haymanalı, ana tarafı bizim itten.
Senin.
Anladım abi.
Evet. Senin dişi. Bunlar da iki yavru. Dişiden dolayı ecik bu yüzü sarı çıktı. Gel.
Anladım. Bunun ne farklı?
Evet. Gel. İşte erkek köpek nerede? Kenge düşürenin. Kenge düşürenin oğlu. Al da gel. Kuyruk değil o. Al da gel. Buyur işte. Bunlar üç kardeşi.
Simit kuyruk. Yani boy olarak boyları küçük ama cesaret her köpeğe bırakır.
Çok güzeller abi ya.
Hiç sıkıntı yok. Sen onu al da gel hadi çabuk.
Çok güzeller abi. Şu da enik.
O da enik. O da tekrar sana hediye edeceğim kancığın yavrusu.
Anladım abi.
Dişi kara kılçıl. Al da gel.
Nık.
Gel, gel. Sen de konuş. Şükrü abinin köpekleri değil. Çorum Sungurlu Tuğlu köyüne. Gel. Dişiyi de çek ha onu.
Şu üçü çok hoşuma gitti abi.
Hiç sıkıntı yok.
Bak bu.
Bunu bak.
O o.
Kardeş. Haymanalıların bunlar oğlu.
Anladım.
Oğlu. Anneleri güründen gelme.
Evet.
Şimdiki sana vereceğim dişi senin köpeğin biliyorsun. Geri sana hediye diyorum.
Hı hı.
Yavrusunu aldım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Abi soyunu şey yap. O gelen yavru da bunun oğlu. İki tane yavruladı.
Hı.
Yatır oğlum. Bunlar bir yaşına girecekler. Onu da ikimiz tuttuk.
Ha daha enik o değil mi?
Ha, şundan iki kardeş. İkisi.
He.
Bunun babası bu.
Ha babalar bu.
Bu babası dedim ya sana güzel kardeşim.
Anladım. Tamam. Şimdi şimdi oldu abi.
Babası bu bunun. Ya bak yan yana tut gel.
Hele çok benziyor abi ya.
Gel. Gel oğlum.
Ben de kardeş zannediyorum onları.
Yok. O, abim bu yavru. <coughs> Oğlum. Gel Barış. Tut sen. Bunlar çeksin seni. Gel. Baba oğul bu.
Şunu bir tutuyorum abi.
Tut. Çek. Gel. Sen anlat kangal işte abi. Benim köpeklerime zahar diyorlar. Anlat işte sen.
Kim diyor abi onu? O kim diyorsa <laughs> sallıyor onları boş ver.
Bu yavru. Bu yavru abi. Yavru. İkisi kardeş. İkisi kardeş.
Bu iş bunun oğlu değil mi abi?
Evet. Bundan bu çıktı.
Tam da kendine benzetmiş elinde. Vallahi e, Gamber mi? Alo. Şükrü abi değil la Barış. He. <laughs> Benim Şükrü abinin telefonu o yüzden.
Tıkırdağını gönderiyorum de.
He?
Keleğini gönderiyor de.
Gönderiyormuş kardeş senin emaneti. He. Tamam tamam. Bizim arkadaş var Gökhan onunla geldi.
Cem, sen de baba oğlu.
Tamam açtım.
Arkadaşlar burası Çorum, Sungurlu, Tuğut köyü.
Bu bundan çıktı. Bu Tuğlu köyü.
Tuğlu, Tuğut neydi lan?
Tuğlu.
<laughs> Köpekler gerçekten hoşuma gitti abi bak.
Getir. Getir oğlum.
Ee,
Abi şimdi ben sana internetten, internetten dersen bunun ikisi kardeş. İki yavru yaptı bundan. Baba o. Gel sen de dikil. Anlat.
abi bak şimdi ben sana şöyle söyleyeyim.
Nuh çeksin. Heh.
Şu itin çok güzel.
Bu da bunun oğlu. İkisi işte.
Şu da çok güzel. O pek hoşuma gitmedi benim.
Tamam. Onu çekmesin.
Ondan sonra. Ama bunlar çok güzel abi. Bunlar gerçekten güzel yani.
Böyle laf olsun diye güzel diye söylemiyorum.
Abi bazı yerlerde zahar diyorlar bizim bu köpeklere. Kangal mı değil mi? Köpeğin piri uzmanı sensin. Söyle işte. Barış abi açık açık.
Abi bunlar on numara kangallar. Yani köpeğin hani şimdi buradan neyine bakıyor? Tüyüne, postuna, kuyruğuna, eline, ayağına bakıyor. on numara kangallar. Bu bir. Zaten itler kurt yıkmış. Harbiden videoları var ve canlı kurdu boğuyorlar.
Evet.
Evet.
Bunu da her it yapamaz. Benim için en önemli boyuttan bir tanesi de orası zaten.
Ben internete atmadım şeyi, videoyu. Size gösterdim yani hayvan şeyleri seviyor şey dediğini.
He.
Bir de
Bu şekilde simit kuyruk, çemrek, atik.
Kardeş onlar da zaten şimdi e, bu itler kurt boğ- boğunca hayvanseverler karşı çıkıyor.
Evet.
aynen.
E, itler üç senede beş senede bir tane kurt boğarlar. Bu bölgeden kurtları uzaklaştırırlar. Kurtlar da vurulmak zorunda kalmaz. Aslında bunlar kurtları korumuş olur.
Bir de köpeklerimi
Ondan sonra onu anlamıyorlar. Halbuki bir tane avcı gidiyor, on tane kurtu vurup eve geliyor.
İkisine bağla. İkisini de bağla gel aşağıya.
Ona hiçbir şey diyen yok.
Dişi.
videoya şeyin için atmadım. Ee, sosyal medya bir de çok zehirlediler köpeklerimi.
Aynen.
Bağla hadi oğlum.
Aynen. Kaç
Bir
Oğlum gel.
tane kaç tane güzel köpeği de ölmüş abi.
yılda on dört tane köpeğimi zehirlediler.
Dişiye de bak, dişiyi de alak gerek.
Tamam.
Benden, benden bir yaş büyüksün Barış.
Maşallah.
Gel. Barış.
Yaşlanmışsın.
Şunu incele bir daha yani geldiğinde kardeş. Acayip burada gidiyor bak. Kendin bilirsin. Annesi sağlam, babası da öz haymanalı. Kafasına. Ha, bakımsızlıktan hayvanlar bu şekilde. Anladın mı?
Bize eti lazım değil, ciğeri lazım abi.
Yok yok bakımsızlıktan.
Tamam.
Konuş sen, ben başka bir şey.
Arkadaşlar videoyu burada sonlandırak. Şükrü abim çok sağ olsun. Burada kancıktan yavru aldı. Bugün de döndü, kancığı geri bize verdi. Bir yavru da bize alacağız inşallah.
İnşallah. Soyu tükenmesin abi.
Aynen, soyu tükenmesin.
Barış kardeşim senin kendi köpeğin ırkı ve ben evet.
Benim panterin kızlarında olmazsa sana gönderirim, sen çekersin.
Ben şimdi bunu sizden getirdim.
Erkeğe götürür çekeriz.
Panter'in torunları oluyor değil mi bu da?
Aynen, aynen.
Sizin oradan getirdim, kimse inanmıyor. Ben sağ olsun en iyi al dedin, geri köpeğine hediye ediyorum. Sıkıntı yok. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sen de sağ olasın abi. Çok sağ ol.
Hadi.